Tam neşelenmişken. Şimdi e, bir başka yakarışla e, karşınızda olacağız. bin dokuz yüz yirmi birde Gürcistan'la olan sınırımız belirlenirken Sarp Irmağı e, sınır olarak tespit edilmiş ve bazı aileler bölünmüş. Ailelerin yarısı bir tarafta, yarısı diğer tarafta kalmış. Şimdi söyleyeceğimiz Laz türküsü bahçe kazarken, tarlada çalışırken köylülerin birbirine bir nevi yakarışı, haber duyuruşları. Ne zaman buna ihtiyaç duymuşlar? Önemli olayları duyurmak için birbirlerine, düğünlerde, ölümlerde. Bu ritmik bir sesleniş. Arkasından Cemal Reşit Rey'in Süpürgesi Yonca'dan parçasını söyleyeceğiz. Bunu bir Azeri türküsü, e, takip edecek, Galip'in Mahnısı. Daha sonra hepinizi Afrika'ya götürüyoruz. Gerçekten hepinizi götürüyoruz. Çünkü hocamız sizi de katacak. E, Siyahamba bir, e, Güney Afrika Zulu, e, parçası ve, e, birliktelik teması var. E, onu takip eden İparadisi parçamızda da cennete gitme var ama ölümün, e, hüznü yok. Ümit var cennetten bahsederken. E, e, arkasından Kalinka, e, <laughs> hepinizin, e, çok aşina olduğu, e, parçasıyla devam edeceğiz. Bundan sonraki parçaları söylemeyeceğim. Gerisi size sürpriz kalacak. E, biraz sizi hareketlendirebiliriz. İzninizle bugün annemin doğum günü, onu kutlayıp yerime geçiyorum. <laughs>
Heyamo, yamo, hemo, heyamo, heyamo, li, heyamo.
Selam lütfen dostlar.